Merhaba arkadaşlar. Benim adım Poyraz. Bugün Demir'le birlikte Minecraft'ta gerçek hayat oyunu oynayacağız ve bunu sadece de Demir oynayacak, değil mi Demir?
Hı hı.
Başlayalım mı Demir?
Benim TNT'm var ve çakmak taşı ve çelik var.
Tamam. Oo.
Toprak buldum. <laughs>
Peki arkadaşlar, şimdi eğer Demir like atıp abone olmayı istiyorsanız tek çareniz gülümsemek. Demir gülümse bakayım. Tamam. Şimdi devam ediyoruz.
Toprak da buldum.
Videomuz bitti ve like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Taş da
Hoşçakalın ve bay bay. Demir bay bay de.
Bay bay.
Hoşçakalın ve bay bay.